Evet arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES videosuyla karşınızdayım. Bugün maç oynayacağız. Bir tane olabilir, evet. Bir tane oynayacağız. Daha yeni gireceğim. Efsane modunda mı oynasak? Evet. Maç ayarlarından şeyde oynayalım, evet. En iyi oyuncuda oynayalım bu seferlik. Şimdi oynayacağız. Evet. Şimdi oynayacağız. Evet, maça git diyeceğiz. Galatasaray takımı. Bu beni, evet. Başlayacağız şimdi. Böyle takımım var. Bu benim ana hesabım. Yani birinci hesabım o. Öbür videolardaki ikinci hesabım. Bu birinci hesabım benim. Böyle birinci hesabım benim böyle, evet. Takımdaki Brighton. Bunların takımı, evet. Şimdi maçı başlayacağız. Evet, ileri dedim. Ve maç başlayacak şimdi. Evet, bizim sahamızda. Ve maç başladı, iyi seyirler. Şimdi Rafael Leao. Rafael Leao'dan Mbappe ama Dunk. Pas çok hızlı gitti. Colwill. Colwill'ın pası Mac Allister. Mac Allister. Maç. Dunk. Dunk'un pası Marcelo. Mac Leicester. Lallana. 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 Şimdi West Bidin. Maç. Maç. Welbeck. Welbeck. Welbeck pası. Vuruş. Direkten dışarıya mı? Offside herhalde. Yok. Offside değil. Direkt kafa vuruşu direkten dışarıya çıktı top. İnanılmaz bir an. Şimdi Oliver Kahn ileri gitti. Evet, Oliver Kahn. Muhammed Salah indirdi. Messi. Messi'nin pası Rafael Leao alamadı. Grob. Grob. Grob gidiyor, Grob. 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 Rafael Leao. Rafael Leao. Açtı ortayı. Muhammed Salah rövaşata. Ama dışarıya çıktı top. Vole vurdu ama dışarıya çıktı işte. Rafael Leao. Ortası Muhammed Salah dışarıya çıktı top. Şimdi Robert Sanchez. Kaleci Robert Sanchez. İleriye gitti. Rüzgar alabilir miydi onu? Aldı. Ndombele. Pası Barella. Barella'nın pası Rafael Leao. Rafael Leao koşuyor şu an. Rafael Leao. Rafael Leao. Açtı ortasını. Mbappe. Vuramadı ama Muhammed Salah. Gol. Muhammed boş kale atıyor ve gol.
Dakika 15. Şimdi Colwill. Colwill'in pası Dunk'a. Dunk. Dunk pasını uzun bir yere attı Lallana. Lallana March. March'tan Vepicik. March. March ama Rüdiger. Rüdiger'in pası şimdi Mbappe. Mbappe. Süratli koşuyor Mbappe. Dunk yetişemedi ona. Mbappe. Mbappe. Ortasını açamadı. Faul. Faul. Az kalsın penaltı da olacaktı ama Dunk ona faul yaptı. Faul. Şimdi faulü kullanacağız. Evet. Ekranı değiştireceğiz. Ortamızı açacağız. Açtık. Muhammed Salah kafayı vuramadı. Taç Galatasaray'ın şimdi. Evet. Mbappe. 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 Tacını attı. Osman Dembele. Osman Dembele Mbappe ama arkasına geçti Dunk. Mbappe ve out. Robert Sanchez. Şimdi evet, Robert Sanchez kullanacak. Robert Sanchez. Evet, Robert Sanchez. İleriyi açtı. Şimdi Rüdiger. Rüdiger indiremedi. Mac Allister. Mac Allister. Barella olmadı. Mac Allister hala gidiyor. Grob. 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 Grob pası verdi Dunk. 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 Şimdi Mac Allister. Robert Sanchez. Robert Sanchez. Robert Sanchez ileri attı. Mac Allister. Ruben Dias. Şimdi Barella. Barella gidiyor Barella. Barella'dan Rafael Leao giremedi. Grob. Grob. Grob şimdi Barella. Barella'dan Mbappe. Mbappe'den Muhammed Salah. Muhammed Salah. Şöyle gitti Muhammed Salah'la. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Çok güzel geçti orayı. Muhammed Salah'tan Rafael Leao. Rafael Leao'dan Mbappe. Mbappe arkası dönük vurdu. Kaleci son anda. Şimdi March. March. March gidiyor March. Ama Barella. Faul yaptı Barella. Şimdi Grob. Grob. Grob evet. İptal etti herhalde. Evet şimdi Grob bulunacak. Aynı olduğu gibi Grob. Şimdi ileri attı. Marca ama Rafael Leao, Barella. Barella'nın pası Mbappe. Mbappe gidiyor Mbappe. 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 Mbappe'nin pası Osman Dembele ama biraz önünde kaldı. Tosurt. Şimdi verdi Estomi'nin. Mbappe. Mbappe. Mbappe oradan girdi olmadı. Colwill. Colwill. Şimdi evet. Robert Sanchez. Robert Sanchez. İleriye dikti taç. Galatasaray'ın. Şimdi Konde. Konde. Konde'nin pası Osman'a Dembele. Dembele'den Muhammed Salah. Muhammed Salah'dan Mbappe. Mbappe. Kaleci Robert Sanchez.
Evet, Robert Sanchez ileriye dikti. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Evet. Şimdi değişiklik olacak. Lewandowski girecek. Muhammed Salah'ın yerine. Evet, Colwill. Colwill. İkinci yarı Lewandowski kaptı. Lewandowski gol! Lewandowski! Ceza sahası dışından çok güzel bir gol. İşte bakın. Oyuna girer girmez golünü attı. İşte Lewandowski gitti. Vurdu. Çok güzel bir gol. Evet, Colwill. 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 Lionel Messi. Messi'nin pası Mbappe. Mbappe'nin pası Messi. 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 Çok güzel bir gol. Arda arda güzel goller geliyor. Messi 3. gol, ilk golünü attı şu an. İşte ceza sahası dışından çok güzel bir gol attı. Messi şurada vurdu. Çok dümdüz gitti gol. Evet. Colwill. Colwill'in pası Masterson. Şimdi Lewandowski alabilecek miydi? Aldı, aldı. Lewandowski. Lewandowski direkten dışarıya. Direkten dışarıya çıktı top. İnanılmaz bir maç oluyor. Çok uzaktan bir vuruş direkten dışarıya çıkıyor. Evet, dakikalar 55 53. Dakika olacak. Evet, Dunk. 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 Pasını verdi. Colwill. Colwill. Colwill gidiyor Colwill. Pası McAllister. Welbeck. Welbeck. Konde alabilirsin onu ama alamadı Trossard. Dikkat. Konde aldı. Ama faul yaptı. Konde faul yaptı. Hakem geldi ama oraya. Evet, serbest vuruş kullanacak. Brighton takımı serbest vuruş kullanacak. Evet, açtı. Konde. Oliver Kahn. Oliver Kahn şimdi Osman'a Dembele. Dembele, Konde. Konde'nin pası geçmedi. Osman'a Dembele, Konde, Messi, Messi, Messi gidiyor. Messi. Faul demedi hocam ama Messi. Messi gene gidemedi. McAllister. Messi. Messi'nin pası Konde. Konde. Konde'nin pası Ndombele. Ndombele'den Barella. Barella'dan Ndombele. Ndombele. Ndombele dışarıya. Dışarıya çıktı top.
Robert Sanchez ileriye dikti. Rüdiger aldın onu. Messi. Messi'nin pası Lewandowski. Lewandowski olmadı. Şimdi Messi. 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 Kaleci son anda. Kaleci son anda çıkarıyor topu. Evet Messi. Messi. Açtı ortasını. Ndombele. Vurabilir, vuramadı. Osman Dembele. Osman Dembele. Dembele. Osman Dembele çekti. Rafael Leao. Rafael Leao o da çekti. Messi sol ayağıyla vurdu ama gene olmadı. Robert Sanchez. Grup. Grup. Messi. Aferin Messi. Barella. Barella olmadı. Grup. Lallana. Lallana ama Rudy. Barella. Şimdi Messi. Messi. Gidemedi orada. Mac Allister. Mac Allister. Rüdiger faul. Barella faul yapmış orada. Evet şimdi Grup. Grup. Grup ileriye dikti. Trossard ama Konde. Konde'nin pası Lewandowski. Lewandowski'den Mbappe. Mbappe. Mbappe'nin pası Konde. Konde'nin işin var orada. Messi. Messi. Kaleci son anda gene. Gene kaleci son anda. Grup. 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 Grup gidiyor Grup. Grup. Şimdi pasını verdi. Veltman. Veltman. Rafael Leao. Olmadı. Veltman. Veltman pasını Lallana. Lallana Veltman. Veltman. Veltman gidiyor. Grup. Grup. Şimdi gene olmadı. Veltman. Pası Grup. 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 Şimdi Grup gidiyor hala. Grup. Ruben Dias. Rafael Leao. Ndombele kaptırdı. Trossard. Ndombele. Ndombele. Pası Osman'a Dembele. Osman'a Dembele. Yanlışlıkla bastım derken şimdi Estominep. Estominep. Lewandowski alamadı. Artı 3 verdi hakem. Şimdi ve maç bitti. İlk maç 3-0 bitti. Şimdi ikinci maça geçelim. İkinci maça geçelim. Evet. Nogi tam geldi.
Evet, takım nasıl bir takım? Böyle. Evet. Evet, şimdi Griezmann mı? Evet. Bu ilk önce de Lewandowski dursun Mbappe'nin yerine mi yoksa Muhammed Salah'ın yerine ilk önce Lewandowski dursun, ondan sonra girer. Ve maç onların sahasında herhalde. Evet. Onların sahasında, evet. Ve maç başlayacak. Ve maç başladı. Freuler. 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 Boli. Boli. Boli'nin pası Renan Lodi. Renan Lodi. Renan Lodi. Mbappe çıktı. Renan Lodi. Boli. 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 Boli'nin pası Vorval. Voral. Voral. Voral'ın pası Aruir. Aruir. Ruben Dias. Ruben Dias. Çok güzel bir pas. Barella. Barella'nın pası ama geçmedi. Henderson. Henderson. Attı Rüdiger. Rüdiger Messi. Messi'nin pası Lewandowski. Lewandowski'ne Messi. Messi. Vurursun oradan. Messi. Dışarıya çıktı top. Dışarıya çıktı top. Ama korner. Messi. Messi ortası. Lewandowski. Gol Lewandowski. Messi'nin güzel ortası. Lewandowski'nin müthiş kafası gol. 1-0 önde Galatasaray. Evet. Freuler. Freuler. Freuler'ın pası Boli'ye. Boli. Boli. Boli'nin pası Renan Lodi. Renan Lodi. Renan Lodi pasını verdi Lingard'a. Lingard'ın pası Koyate. Aman dikkat çocuklar. Koyate. Koyate. Başta ortaya Ölverkan. Messi. Messi'den Lewandowski. Lewandowski'den Mbappe. Mbappe gidiyor Mbappe. Mbappe. Çekti topu. Mbappe pası verdi Barella. Barella'nın pası Messi. Messi. Messi gidiyor Messi. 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 Messi'nin pası Osman Dembele. Osman Dembele Messi. Messi. Messi vuramadı Osman Dembele'den Lewandowski. Lewandowski'den Barella. Barella. Barella'nın pası Lafallo. Messi. Messi. Çok güzel bir gol. Messi birinci golünü, ikinci güzel golünü atıyor şu an. Çok güzel gollerden bir tane daha Messi'den.
Şimdi Freuler. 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 Şimdi Vural. Vural. Vural'ın pası. Yates. Yates. Johnson. Johnson. Arıyor. Arıyor. Arıyor'un pası Yates. Yates. Barella. Barella'nın pası geçmedi ama arıyor. Rafael Leao alırsın onu. Aldı verdi pasını Barella. Barella. Barella'dan Mbappe. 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 Pası geçmedi. Yates. Yates'in pası Johnson. Yates. Şimdi Gibbs White. Gibbs White. Gol olabilir ama Konde geçmedi. Konde'nin pası Rafael Leao. Rafael Leao gidiyor. Rafael Leao. Rafael Leao. Rafael Leao. Rafael Leao oradan çekildi. Rafael Leao vurursun oradan. Kaleci Anderson. Henderson. Henderson'ı ileri attı. Rafael Leao alabilirsin. Alamadın. Johnson. Johnson. Johnson Ruben Dias. Arıyor. Arıyor Johnson. Johnson. Johnson Rüdiger. Ndombele. Ndombele Rafael Leao. Rafael Leao. Rafael Leao. Pası Mbappe. Ama vurulabilir onu. Mbappe. Alamadı. İlk yarı bitmek üzere. Rafael Leao. Pası verdi Ndombele'ye. Ndombele Rafael Leao. Güzel bir orta. Lewandowski kafa vurabilir. Vurdu gol! Kaç kişi arasından Lewandowski kafa golü. İşte. Bakın. 3 kişi arasından kafa vurdu gol. 3-0. Freuler. Freuler. Yates. Yates. Şimdi arıyor. Arıyor. Arıyor'un pası Gibbs White. Gibbs White. Şimdi Freuler. Freuler'dan pas. Geçmedi. Rafael Leao. Aferin Rafael Leao ama. Arıyor. Johnson. Johnson gidiyor. Pası Ruben Dias gitmezsin. Aferin Ruben Dias. Aferin sana Ruben Dias. Sonunda engelledi. Korner. Şimdi Gibbs White kullanacak korneri. Rafael Leao'yu şurada çekelim de. Gol olmasına izin vermeyelim. Messi. Messi yetişti. Yetişti. Lingard. Lingard'ın pası arıyor. Oliver Kahn son anda. Aferin Oliver Kahn. Evet. İlk yarı 3-0 bitti. Şimdi Lewandowski'yi değiştireceğiz. Muhammed Salah yerine. Evet. İkinci yarı başlayacak. Şimdi evet. Muhammed Salah. Pasını verdi Barella. Barella'nın pası Rafael Leao. Rafael Leao'dan Mbappe. Ama Mbappe'nin arkasına geldi top. Vurul. Freuler. Freuler Muhammed Salah. Muhammed Salah. Uzaklardan bir vuruş. Kaleci son anda Henderson. Muhammed Salah çok güzel bir vuruş. İlk oyuna girmesine rağmen.
Evet, Messi. Messi orta, Mbappe vuramadı. Şimdi Gibbs White. Gibbs White, Konde. Konde. Konde gidiyor, Konde. Ama Renan Lodi. Renan Lodi taca attı topu. Taç Galatasaray'ın. Messi, Ndombele, Ndombele pası Osman'a Dembele. Dembele, Mbappe. Mbappe çok güzel ataklar oldu. Ousmane Dembele'nin güzel ortası. Mbappe'nin güzel vuruşu, kafa vuruşuyla gol. 4-0 oldu. Şimdi evet. Freuler. Freuler'ın pası Boli. Boli Mbappe. Mbappe'nin pası Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Henderson. Kaleci Henderson arıyor. Arıyor. Barella. Barella gidiyor Barella. Barella'nın pası Rafael Leo. Rafael Leo'dan Ndombele. Çok uzaklardan bir vuruş. Dışarıya. Dışarıya çıktı top. Evet, Henderson. Henderson'ın pası Worrell. Worrell. Worrell'ın Mbappe. Mbappe. Çok uzaklardan bir vuruş. Kaleci Henderson son anda. Son anda Henderson. Çok uzaklardan vuruş yaptı. Ve bazılarını son anda çıkaranlar oldu. Henderson son anda çıkardı. Evet. Şimdi Messi. Messi ortasını kullandı. Mbappe gelmedi top. Koyate, Freuler. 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 Osman Ndombele alamadı. Şimdi arıyor. Arıyor. Mbappe yetişemedi ona. Johnson. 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 Güzel bir yaptı ama Messi alabilirsin onu. Aldım Messi onu. Messi. Messi. Messi orada. Orada çektim Messi. Messi gidiyor. Gibbs White. Gibbs White'dan arıyor. Arıyor. Ama Rüdiger. Rüdiger geçirmedi. Messi. Messi'nin pası Rafael Leo. Rafael Leo'dan Messi. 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 Messi gidiyor Messi. Messi. Barella. Barella. Barella'dan Ndombele. Ndombele. Ndombele almadı. Şimdi Messi alabilirsin. Ama Messi almadı. Koyate. Koyate pası ama Ruben Dias engellersin onu. Aferin Ruben Dias. Şimdi Rafael Leo olmadı. Yates. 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 Pasını verdi Johnson. Johnson Ruben Dias alamadı. Faul bekliyor.
Taraftarlar. Freyler ama Ndombele. Ndombele pası. Pası Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah pası Messi ama Boli engelliyor onu. Evet, engelledi. Şimdi Renan Lodi. Renan Lodi. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah da gol atabilecek mi? Muhammed Salah. Maçında gol atabilecek miydi Muhammed Salah? Muhammed Salah. Muhammed Salah. Henderson son anda çıkardı. Son anda bir dokunuşla iki dokunuşla çıkardı topu. Şimdi Yates. Yates. Freuler. Freuler Ndombele. Ndombele'den Mbappe. Mbappe'den Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Messi. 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 Messi gol gelsin artık. Henderson son anda. Çok top çıkardı Henderson. Ndombele'nin ortası. Muhammed Salah gol. Gol atabilecek miydi dedim. Golünü son dakikada attı Muhammed Salah. İşte bakın Ndombele'nin ortası, Muhammed Salah'ın kafası. Henderson gene çıkardı ama kaleciyi yokladı. Gol oldu gol. 5-0 ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Barella görüntülerde ve maç bitiyor. Çok güzel goller. Çok efsane goller. Evet. Maçımız bitti. Böylelikle maçımız da bitmiş oldu. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like 20 15 bin like gelsin. Bay bay hepinize bay bay.